Futbolda bahis soruşturması genişliyor. on yedi ilde başlatılan operasyonlarda aralarında eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar'ın da bulunduğu çok sayıda futbolcu, kulüp yöneticisi ve hakem gözaltına alındı. MASAK verileri, bahis sitelerinden alınan kayıtlar ve P F D K'nın ceza verdiği yüz bir futbolcuya yönelik yapılan analizler sonucu ekipler harekete geçti. Soruşturmada Galatasaraylı Metehan Baltacı'nın da aralarında bulunduğu toplam yirmi yedi futbolcunun kendi takımlarının maçlarına bahis oynadığı tespit edildi. Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş'ın ise başkası üzerinden yasal bahis sitelerinde işlem yaptığı belirlendi. Savcılık ayrıca müsabakalarda maç sonucunu etkilemeye yönelik eylemler tespit etti. Dosyada şike ve teşvik iddiaları ise dikkat çekiyor. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dörtteki Ankara Spor Nazilli Belediyespor ve yirmi dört Aralık iki bin yirmi üçteki Ümraniye Spor Giresunspor maçlarında şike ve teşvik şüphesi bulunuyor. Soruşturmanın finansal boyutunda ise hesaplarında şüpheli hareketler tespit edilen eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, eski hakem Ahmet Çakar ve hakem Zorbay Küçük'ün de yer aldığı yedi kişi mercek altında.